Ben ona vessel Aç Aç pazarlık. pazarlık. Başla. veriyorum, veriyorum. veriyorum Üstüne para alırım ben. Sen bunları biliyor musun? <gülüyor> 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 bana <ama> <laughs> yardım Pazarlığın böylesi ya. Kaç yerden bekler acaba da böyle yine Gel lan gel pazarlık var gel. Oğlum ama forması bile mi? fazla ses çıkartması yani. lazım. Zeyn, yani ben ortada bir trenç kartı Teyip ya güçlü geliyor. Bir sıkıntı var. Düz bağlı kuzen. Direkt düz bağlı. Hiç zannetmiyorum yani o teyip güçlü geldiğini. Benim, an, ne benim bağladı ağzı. Ne bekliyor? Ola çiriyor değil de araba kaç ya. Uğur, <laughs> deş, de, de, de. Kaç istiyon ya? Ola mı çiriyor? Bu mu kardeş? Buraya gel değiştireceğim ama. Tamam kaç lira lan şu? Bu fır. Fır alacağım ama bunu. Bir milyar Kaç? 1 milyar Hayırlı <laughs> <Ayrıca gülüyor> olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İyi mi? Dokuz yüzsüz. Yarın gelir alırım. İyi. Dokuz Tamam lan, dokuz yüz amına. Yarın gelip alıyorum. Tamam, tamam, tamam. Helal be, bravo. Aynen. Ağabeyim. <laughs> abi ya? Dede! Dede ez, Ezileceksin dede ya. He? Ezileceksin ya, adamlar ezecek seni.